Var mı herhangi biri şu anda burada? <laughs> Merhaba. Selam. Merhaba Şinas Mutfak. <laughs> Nasılsınız? Ben şu anda kulisteyim. Bakın. Tek başıma kulisteyim. Herkes bir iş yapıyor. Ben de soundcheck'i bekliyorum. Soundcheck olsun da işimizi halledelim diye. Şeydeyim, İstanbul Milyon Performans'tayım şu anda. Soundcheck'imi yapacağım birazdan. Akşam kimler konsere geliyor? <laughs> Minnoş Gezgin. Öpüyorum seni buradan. Gerçekten çok sıkıldım kuliste arkadaşlar. Şu an herkes bir yerde bir şey yapıyor. Ben sigara içmediğim için herkes dışarıda sigara içiyor. Tek başıma <laughs> kaldım kuliste. Soundcheck'e kadar bir canlı yayın açayım. Bu akşam hangi şarkıları dinlemek istersiniz konserde? Zaten hani belli başlı şarkıları çalacağız ama merak ettim. Akşam Milyon Performans'tayız İstanbul. Birazdan sound çekim yapacağım kulisten <laughs> çıkıp. Yalnız doğdum, yalnız öldüm demiş Şükrü. Evet, her an gidebilirim çalacağız akşam. Sesim mi yok? Sesim yok mu? Duyulmuyor mu? Sesimi duyuyorsanız bir haber verin. Porselen Kalbimi çalacağız Enes akşam. Düşünürsem Ölürümü de çalacağız. Setliste var. Bu arada e, konser takvimimi paylaşıyorum ama onun yanı sıra profilimde öne çıkanlarda e, devamlı olarak bilet alabileceğiniz linkleri de bırakıyorum. Küçük bir yarasa var, iskeletli yarasa öne çıkanlarda. Oradan takip edebilirsiniz. Yani bilet almak sizin için daha kolay olsun diye. Tamam, ses var mı? <laughs> Düşürüyordum. Süper. <laughs> Sakar bir günümdeyim. Ee, akşam yaklaşık bir buçuk saatlik bir konserimiz var. Tekrarlıyorum, İstanbul Milyon Performans'tayız. Burası yeni bir mekan galiba. Burada ikinci konser falan olacak bizim konserimiz. Güzel bir mekan. Ee, Bakacağım akşam ses nasıl. Konserlerde genelde ses biraz sıkıntılı oluyor çünkü hani global konserlerde bile izliyorsunuz. Çünkü e, in-ear kullanıyorum ben. In-ear'ımı da e, kulaklarımı aslında korumak için in-ear tercih ettim. Ve in-ear tercih ettiğinizde kulağınızın e, içine bir kalıp döküyorlar. Ve kulağınızın içine kadar dolduruyor o kulaklık sizi. Öyle olunca dışarıdan izole oluyorsunuz ve aslında uzun bir süre kulaklarınızın sağlığı için güzel. Ama tabii o zaman hmm, sesle ilgili oturtmak biraz zor olabiliyor mekanlardan mekana. Akşam sesin nasıl olacağını söyleyeceğim. <laughs> Sonrasında. Yarasa benim için ne anlama geliyor demiş Yazel. Yarasayı seviyorum ya. Değişik bir hayvan yani sonuçta. Karanlıklarda takılıyor. Benim gibi. Hmm, nereye geliyorum? sekizinde Konya'dayım. Konya'da City Fest galiba. Başka bir şey yok. Kon- Konya Kongre bir şey. <laughs> Ama Konya'ya geliyorum. Böyle kulis ışığım var bakın. Burada makyaj yaparım güzel. Akşam. Siyah makyajım biliyorsunuz. <laughs> Yalnızımı Samsun'da çalabilirim. Çanakkale ben çok seviyorum aslında Çanakkale'yi. Uzun zamandır da gelmedik Erdem. Merhaba Erdem bu arada. Geleceğim. Gökhan, soundcheck'ini yapsana. Niye benim live'ımı izliyorsun hiç? <laughs> Akşam bizimle bas çalan arkadaşımız Gökhan şu an katıldı şey. Evet. Çok teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Burcun ne demiş? Burcum Başak. <laughs> Şey diyorlar, Başak iticiliği. Sevmemeliyiz'in anısı var mı? Tabii ki de var. Seven de vazgeçer. <laughs> Çok güzel. Seven de vazgeçer adlı kullanıcı Sevmemeliyiz'in bir anısı var mı diye sordu. Sevmemeliyiz'in anısı bende var. Ama genelde ben şarkılarımın hikayelerini anlatmıyorum ki e, herkeste özel bir anlamı olsun, kendilerine özgü. Oo Sarp. Öpüyorum seni. Çok teşekkür ederim. Ç, arkadaşlar bakın şu an çok garip bir şey anlatacağım. Canlı yayındayım Abdullah Bey. Kim o? Babam arıyor menajerimi. Açın babamı. Belki kendinize gitar çaldığını gördüm ve biz Ç ile lisede müzik yapıyorduk. Sonra bir baktım Batu Akdeniz'in gitaristi olduğunda tekrar karşılaşmış olduk.
Orada A V M'nin içinde. Nereye gideceğim neredeyse.
Tamam.
Evet, bu akşam tekrar kimler geliyor sorayım konsere.
Şimdi mi çıkıyorsun?
İstanbul Milyon Performans'tayız.
Ne kadar gösteriyor? Acelesi yok zaten ya. Tamam. Vaktimiz var yani. Aynen. Ben gönderirim zaten.
Toprak renklerini de seviyorum Yasemin. Siyah ama sahnede daha çok siyah tercih ediyorum. Günlük hayatımda da galiba siyah şu an. Yalan oldu, üstünde yine siyah var. Akşam Hanife, akşam siyah makyaj yapıyorum. Biliyorsunuz benim zaten fix makyajımı. Evet, akşam Milyon Performans İstanbul'dayız. Konser kaçta Abdullah Bey?
Dokuz buçuk. Yirmi bir otuz.
yirmi bir otuzda sahnedeyiz. Şu an ben de soundcheck saatini bekliyorum. Kulisteyim. Yalnızdım, Abdullah Bey geldi neyse ki. Çok yalnız bir hayat arkadaşlar, zannetmeyin <laughs> kalabalık. Genelde yalnızım. Ya da çok sevdiğim insanlarlayım. Hmm. Evet, okuyorum yazdıklarınızı. Ölsem yazarken intihar mı düşünüyordun? Hayır. Daha ziyade işte o şarkıyla ilgili insanlar genelde e, benim üzgün şarkılarımla ilgili şey düşünüyorlar. Bir kötü duygularla yazdığımı, aslında kötü duygulardan kurtulmak için yazıyorum ben o şarkıları ki daha aydınlık bir tarafını görebileyim karanlıktan kurtulduktan sonra. Çünkü o içimdeki karanlığı dışarı atmak zorundayım ki hafifleyeyim. O yüzden e, şey değil yani. Yalnızım şarkı, evet, aynı zamanda. Evet, akşam çoğu şarkıyı çalacağız. Görüşmek dileğiyle. Lütfen e, gelmek istiyorsanız tabii ki konserlere. Konser tarihlerini e, takip edin profilimden. Hep paylaşıyorum zaten. Bir sonraki konserimiz sekizinde Konya değil mi Abdullah Bey?
<clears throat> Doğru.
sekiz, sekiz Ekim'de. Ekim oldu bakın. Zaman ne kadar hızlı geçiyor. sekiz Ekim'de Konya'dayız. Öpüyorum sizleri. E, bilet linklerini dediğim gibi öne çıkanlardan paylaşıyorum. Hmm. Öyle takipte kalırsanız buluşmak üzere. Bu arada Twitter'da davetiye da, e, dağıtıyoruz değil mi? Davetiye veriyoruz e, bazı dinleyicilere. Twitter'dan da takipte kalırsanız belki davetiye yakalayabilirsiniz. Çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim. E, bütün güzel yaklaşımlarınız için. Sizlerle konserde özellikle bu akşam, çünkü şu an bu akşam en yakın. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.